Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın babasıyla, ailesiyle, cemiyetiyle ve devletiyle hesaplaşmasını konuşuyor idik. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uymayan kim varsa o emirleri tebliğ etme aşamasında hepsini mutlaka karşısına alıyor. Korkusuzca onlarla hesaplaşıyordu İbrahim Aleyhisselam. Hiçbir peygamber Allah Azze ve Celle'nin emirlerini insanlara anlatma noktasında tereddüt göstermez. Gösterirse ona peygamber denmez kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam bu emirleri annesine babasına anlattı da topluma beni taşlarlar korkarım, babam yine merhamet gösterir. Ona anlatayım, ona söyleyeyim de bu cemiyete, bu azgın topluluğa, güneşe, aya, puta ne bulurlarsa onlara tapanlara ben anlatmayayım, bana zarar verirler demedi. Hiçbir peygamber bunu demez kardeşlerim. Aynı şekilde cemiyete bir türlü anlatırım ama bu cemiyetin başkanına, bu cemiyetin kralına, bu cemiyetin padişahına anlatırsam beni mutlaka öldürür, keser, doğrar, bu dünyadan siler beni deyip geri durayım da diyemez, dememelidir. Hiçbir peygambere bu yakışmaz. Ve Kur'an-ı Hakim'de bu mücadeleyi, peygamberlerin bu mücadelesine baktığımız zaman kardeşlerim, hakikaten bunu en güzel şekilde ifa ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla babasına tevhid mücadelesi veren peygamberimiz İbrahim Aleyhisselam aynı mücadeleyi toplumuna, cemiyetine ve o toplumun kralı olan Nemrut aleyhillane'ye de vermiştir. Bunu biz en açık bir şekilde görüyoruz. Nitekim kendisini ateşe atıyor. İbrahim Aleyhisselam cemiyetin karşısına çıkıp da nedir bu taptıklarınız, etmeyin tutmayın dediklerinde onlar biz babalarımızdan böyle gördük, karışma dediler. Ama İbrahim Aleyhisselam artık bütün güzel üslupları kullandıktan sonra ve tallahi le ekidenne asnameküm ba'de en tuvellu mudbirin diye sizin bu putlarınıza öyle tuzaklar kuracağım ki şeklinde bir ifade söyledi yüzlerine ya da kendi içinden bu ifadeyi kullandı. Sonra o putu kırdı, putları puthaneye girdi. En büyüklerinin kafasına astı bir tane kırdığı baltayı. Daha sonra onlar sorduğu zaman da bel faalehu kebiruhum hâzâ fes'eluhum in kânu yantikûn şeklinde döndü onlara, bu işin mantıki açıdan sorgulamasını yapmaya onlara davet etti kardeşlerim. Yani o cemiyete, o cemiyetin başkanı padişahlarına, krallarına, başkanlarına kafa tutuştu bu. Sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'nin emirlerini anlatma noktasındaki istidadıydı. O halde bundan bir adım bile geri kalmadı. Hem Nemrut'un hem o Nemrut'a kul köle olmuş insanların cevabı فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ اِلَّا اَنْ قَالُوا اقْتُلُوهُ اَوْ حَرِّقُوهُ.
Yakın bunu, atın ateşe, kazın kuyuları, o kuyuların içine atın dediler kardeşlerim. Ama İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye öyle tevekkül etmişti ki Rabbimiz onu kurtardı. فَاَنْجَاهُ اللّٰهُ مِنَ النَّارِ. Allah Azze ve Celle onu o ateşten kurtardı. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede haber veriyor kardeşlerim. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ol, selamet ol. O sakın ha ateşe atıldığı zaman sen ona zarar verme diye ateşe adeta emretti kardeşlerim. Saffat suresinin bu ilgili kısımlarına baktığınız zaman aşağı doğru zaten bu muhavereyi, kavmiyle olan o mücadelesini görüyorsunuz kardeşlerim. Hatta göreceksiniz kardeşlerim orada kalubnu lehu bunyana, ona bir bina yapın, yani yüksek bir yer yapın, feelkuhu fil cahim, atın onu o ateşin içine diyecekler. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılma pahasına da olsa Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden geri durmadı kardeşlerim. Onu öyle anlamış, öyle özümsemişti ki Rabbinden gelen bir emri asla arkasına atamaz bir peygamber. Peygamber yanmaya razı olacak. Peygamber Allah Azze ve Celle'nin emirleri yaşanmıyorsa bir cemiyette onu ateşten daha kötü görecek, daha meşakkatli görecek. Peygamberin yolunun yolcusu hocalar, davetçiler, onlar da böyle görmek zorunda. Eğer böyle görmüyorsak o halde babamızı, annemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, devlet ricalini uyarmak bizim e, aklımıza bile gelmez kardeşlerim. Uyarmayı ihtiyaç hissetmeyiz. Neden? Çünkü bizim için normal gelir. Toplumda faiz almış başını gitmiş. İnsanlara bakıyorsunuz şarıl şarıl içki tüketiyorlar. Faiz almış başını gitmiş, ayyuka çıkmış. Kumar kağıtlarını, kumar masalarını, iskambil kağıtları karmaktan başka işleri yok. Böyle bir toplumun karşısına çıkıp siz eğer bunu Allah için söyleyemiyorsanız, ey insanlar, ey devlet başkanları, ey imza yetkisi olanlar, Allah Azze ve Celle'den korkun. Allah Teala sizi bunun için yaratmadı. Şu faize dur deyin, şu kumarları yok edin. Artık devletin ve milletin sırtından geçinen şu parazitlere, şu kumarbazlara, bunlara artık engel olun. İçki Allah Azze ve Celle'nin yasaklamış olduğu Kur'an'daki en büyük haramlardan birisi kardeşlerim. Dolayısıyla biz bunu eğer ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, devlet ricaline anlatmayacaksak o zaman biz peygamberlere aidiyet iddiasında bulunamayız. Bulunursak doğru konuşmuş olmayız kardeşlerim.
İbrahim Aleyhisselam babasından, atasından, ailesinden, onlardan gördükleri zulümlerle birlikte bir de devlet kralından gördüğü zulümler hepsi üst üste geldiğinde en son itibariyle artık ateşe atıldı. Ama Allah Azze ve Celle kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin olacaksın emri geldi. Baktığımız zaman İbrahim Aleyhisselam ellerini kaldırıyor daha sonra bu olayların akabinde hemen geliyor Saffat suresinde. Rabbi hebli mines salihin. Allah'ım bana salih evlatlar, salih zürriyetler nasip eyle diye dua ediyor. Allah Azze ve Celle de işte böyle bir duaya icabet ediyor. Allah için mücadele vereceksin. Rabbim sen yasakladığın için evimde dedikodunun önünü kesiyorum Allah'ım. Sen yasakladığın için içkiye müptela olan akrabalarıma bunu anlatacağım Allah'ım. Sen yasakladığın için herhangi bir harama eğer ben düştüysem o haramı hayatımdan çıkaracağım Allah'ım. Sen emir buyurduğun için senin vahdaniyetini bütün dünyaya haykıracağım Allah'ım şeklindeki bir imana, itikada, vicdana, izana sahip olursak kardeşlerim, sonra ellerimizi kaldırıp da Rabbi hebli mines salihin duasını yaptığımızda Allah Azze ve Celle bizim duamıza icabet edecek. Zira İbrahim Aleyhisselam'a ve vehebna lehu İshak'a ve Yakub, biz İshak'ı ve Yakub'u ona hibe ettik, verdik. Ve küllen cealna salihin. Onların her birisi salihlerdendi. Ve vehebna lehu İshak'a ve Yakub'e nafileten ve kullen cealna salihin. Biz onların her birisini salihlerden kıldık. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın o duasına bizzat Allah Teala yine Kur'an-ı Hakim'de icabet ettiğini haber veriyor kardeşlerim. Eğer biz peygamberi bir ahlakla gayret eder, bu dini mübini İslam'ı yaşar, insanlara anlatır, amel eder ve ihlaslı bir şekilde davranırsak kardeşlerim, Allah Teala bizim de isteklerimize karşılık verecek. Ellerimizi kaldırdığımızda Rabbi hebli mines salihin dediğinde senin evinden de bir tane İbrahim Aleyhisselam gibi onun ahlakıyla ahlaklanmış bir kahraman çıkaracak. Selahaddin gibi, Yavuz gibi o kahramanları çıkarmaktan aciz değildir Allah Azze ve Celle. Ya Rabbi, Gazze'de Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Siyonizmayı kahru perişan eyle Allah'ım. Siyonizmanın kökünü kazıyacak kahramanları benim evimden çıkar dediğin zaman eğer İbrahim Aleyhisselam gibi gereklerini yaparsan Allah Azze ve Celle senin evinden de bir Selahaddin, bir Yavuz çıkaracak. Allah Teala'nın izniyle O Siyonizmanın kökünü kazı ya Rabbi diye duana Rabbim evinden çıkaracağı o zürriyetlerle dualarına icabet edecek kardeşlerim. O halde bugünkü duamız, ellerimizi devamlı kaldıracağız. Rabbi hebli mines salihin diye dua edeceğiz. Basit İbrahim Aleyhisselam'ın bu küçük duasını ezberleyelim kardeşlerim. Allah Teala bize de büyük kahramanlar evimizde zürriyetler nasip eylesin. Allah Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah'e ve etubu ileyh.